Ay karnım ağrıdı gülmekten.
Bu bir şey değil. Daha ne hikayeleri var profesörün.
Aa Emre, ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Buradan geçiyordum. Çıkış saatini de bildiğim için belki bir şeyler yaparız diye düşündüm.
Merhaba. Ben Çağatay.
Aa tanıştırmadım tabii. Emre.
Başka bir planın mı var?
Plan mı? Ne planım olacak ki?
Ben geç kalmayayım Nalan. Aylin'le buluşacağım.
Aman bekletme sevgilini. Benden de selam söyle.
İstediğim notlar?
Yarın getireceğim söz.
Çağatay.
Hı.
Memnun oldum. Ne diyorsun?
İşim yok. Bir şeyler yapabiliriz.
Harika, gidelim.
Bu konuyu da hallettiğimize göre yeni yönetim kurulu için oylamaya geçebiliriz. Yönetim kurulu listesini okuyorum. Yönetim kurulu üyeleri Mahmut Kıraner, Selma Tezin, Hakan Tuncer, Ceyda Soyluer, Hakan Şahin, Ceyda Sağlam, Filiz Tekiner ve Yılmaz Akın. Yönetim Kurulu Başkanı ve Murahhas üye Ömer Tekiner. Dilerseniz oylamaya geçelim.
Bir dakika, bir dakika. Ömer Tekiner mi?
Evet. Yönetim Kurulu Başkanı ve...
Bu listeyi onaylamam mümkün değil.
Ne demek bu?
Geçmişte şirketi ne sıkıntılara soktuğunu unutmadık.
Bırak şimdi geçmişi. Sen asıl niyetini onu söyle.
Neymiş esas niyetim?
Yönetim kurulu başkanı olmak olmasın.
Ömer, sakin olalım.
Kavga etmeden de bir çözüme ulaşabiliriz.
Tekiner Holding her zaman bir aile şirketi olmuştur. Ve öyle de olacaktır. Tekiner soyadı taşımayan birinin şirketi yönetmesine asla izin vermeyeceğim.
Başkan olmak istediğimi nereden çıkardın?
Listeye karşı çıkan sen değil misin?
Ömer, istersen biraz ara verelim.
Niyetim işleri zorlaştırmak değil. Kurul başkanının bir Tekiner olmasını istiyorsan buna itirazım yok.
Bir yanlış anlaşılma oldu galiba. İtirazım yok diyor. Değil mi?
Eğer başkan bir Tekiner olacaksa benim başka bir adayım var. Filiz Tekiner.
Ne? Ben mi?
Neden olmasın? Şirketin bu noktaya gelmesinde çok emeği var. Sizce de bu görevi hak etmiyor mu?
Neden olmasın? Sen ne dersin Filiz?
Sen ciddi misin?
Başkan olmak gibi bir hırsım yok. Bence başkanlık için en uygun aday Filiz Tekiner.
Bence de.
Teşekkür ederim.
Böyle birdenbire teşekkür ederim.
Bir ara verelim isterseniz. Listenin yeniden düzenlenmesi için.
Tabii ki. Tebrik ederim Filiz Hanım.
Tebrik ederim Sayın Başkan.
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
Toplantı henüz bitmedi. Tebrikleri sonra kabul edersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.